Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kiraz oyası yapımını göstereceğim. Sizlere gösterebilmek için birazını yaptım. Çok güzel ve çok şık duran bir model. Bu sarmayı gösteremeyeceğim maalesef. Çünkü bunları ben yapmadım. Boncuğun etrafını sarıyorlar. Ben de yaptırdım. Şimdi sadece oturtmasını göstereceğim. Bu sarımı anlatan videolarda vardır. YouTube'dan bulabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Ortaya kuyucu kafesi yaptım. Siz başka bir şey de yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi 6 tane yaptım. Bir tane daha yapacağım. İstediğiniz renk yaptırıp eşarplarınızı oturtabilirsiniz. Tek renk eşarplara bile yapabilirsiniz. Çok şık ve çok güzel duruyor. Şimdi şu kenara 3 tane boş zürafa gidiyorum. Sinek kanatları için bir tane boşluk bırakıp şöyle yaklaştırayım. Birini boş bırakıp ikinciye giriyorum. Şöyle. Çok küçük de değil, çok büyük de değil. Şöyle küçük bir yuva oluşturuyorum. Şimdi geriye döneceğiz. İçine girdim yuvamın. Bu ipimi attım. Bunu da alttan aldım. Biri üstte, biri altta devamlı. Ve böyle en başa kadar dönüyorum. Tekrar bir yuvarlak oluşturuyoruz. Şimdi sinek kanadı için küçük bir pırpır yapıyorum. Üstüne giriyorum. Üstten attım, alttan attım. İki kere doluyorum. Daha tok dursun diye. Aşağıya iniyorum. Çok büyük de olmayacak, çok küçük küçük de olmayacak. Şöyle. Bakın ikili sinek kanadımız oldu şimdi. Şimdi devam ediyorum. Üstte, altta ve iki doladım. İkincimizi de yapmış olduk. Bu da üçüncümüz.
Ve aşağı iniyorum. Siz daha büyük isterseniz fazlalaştırabilirsiniz. Ama ben kirazlarım kibar ve küçük olduğu için daha ince ve kibar bir oya uygun gördüm. Şimdi kirazlarımız için yuva yapacağız. Buraya bir tane uzun fırfır yapıyoruz. Yani çok da uzun olmayacak. Şöyle şu sinek kanadımızın boyunda olacak. Bunu iyi sıkıştırıyoruz. Kirazımızı, pardon, üste çıkmamız gerekiyor tekrar. Şuradan ipim, şu ip üstte, öbürü alttan girdi. Sıkılaştırıyorum. Şimdi buradan giriyorum. Boyunu ayarlıyorum. Ve buradan geçerken biraz ipten aldırıyorum. Ve bu çıkmamasını sağlıyor. Orada sabit bir şekilde kalmasını sağlıyor. Ve buradan şu yukarı çıktığım ve ilk baştaki zürafamın ipini birlikte alıyorum. Buraya çift dolarsanız daha iyi olur. Buraya sabitliyorum. Aşağıya iniyorum. Boyunu ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi ilkini yapmış olduk. Şimdi ikinciyi yapacağım. Tekrar kendime bir yuva oluşturuyorum. Yukarı çıkıyorum. Gördüğünüz gibi ortadan giriyorum önce. Yerine ayarlayıp iplerinden de aldırıp tekrar aşağıya çıkış yapıyorum. Şöyle ayarladım. Gene şu, bakın şöyle şu ortası var ya, şuradan giriyorum. İkisinin ortasından girdim ve buraya çift dolayıp bunu sabitliyorum.
Gerçekten çok kolay ve çok güzel bir model. Boncuklarınızı sardırdığınız zaman kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben en çok duruşunu çok seviyorum. O yüzden yapmak istedim. Örümceklere ara verdim o yüzden. Çift doluyorum ben bu sinek kanatlarında. Tekrar aynı şurada yaptığımız gibi küçükten başladım. Ve büyüğe doğru küçüğünü yaptım. Şimdi bir büyüğünü yapıyorum. Sinek kanadı zaten çok kolay. Herkesin bildiği. Giriyorum bakın buradan. İpimi üste atıyorum. Alttan girip iki doluyorum. Tekrar indim. Bu da sonuncumdu. Sonuncularda çift dolasanız daha güzel olur. Bunu da sıkalım. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel. Benim eşarbım kırmızı güllü. Yani başka rengim yok. Sadece kırmızı ve yeşilim var. O yüzden kırmızı kiraz tercih ettim. Siz başka renge başka da yapabilirsiniz. Aslında eşarp beyaz, kırmızı güllü de güzel olurdu. Gösterirdi. Evet, şimdi tekrar 3 boşum var. Şu ipimi bağlayayım. İsterseniz siz 2 boş veya 4-5 boş da yapabilirsiniz. Ben arası sık olsun diye sadece 3 tane boşluk tercih ettim. Evet, tekrar kuyucu kafesi yapacağız. Şöyle 2 doluyorum ben. Bir tane yuva yapıyorum. Küçük, aynı zürafaların boyunda. Üstüne giriyorum. Şu ipimi üstte, öbürü alttan çift doluyorum. Yukarı çıkıyorum. Ve tekrar böyle aşağıya ineceğim. Şu hemen yanındakine girdim. Gene iki doladım. Gördüğünüz gibi kuyucu kafesimiz de tamam.
İnşallah anlatabilmişimdir. Gösterebilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. Bunları köşeye dek getirmek için bir de bunu söylemiş olayım. Oyalarınız köşeme dek gelmiyor. Ya burada oluyor ya burada oluyor diye sorunlar yaşıyorsanız size küçük bir tüyo vermiş olayım. Bakın ben böyle iğneyle belirliyorum. Daha sonra oyamı yapmaya başlıyorum. Küçük iğnelerle böyle belirlerseniz bakın biri burada dek gelecek, diğeri de köşeme dek gelmiş olacak. Yani bu sizin işinizi kolaylaştırır. Aranız belli olur. Direkt yapıp geçersiniz. Köşeye dek geldi mi dek gelmedi mi diye tereddüt yaşamazsınız. Şöyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.